Uzun yıllar çeşitli ajanslarda, yaratıcı bölümlerde çalıştık, yöneticilikler yaptım. Onun ötesinde yine bir 15 yıl kadarlık bir akademik tarafta çalışmalarım var, devam ediyor. Boğaziçi Üniversitesi'nde reklam yazarlığı dersleri veriyorum. Halkbank süreci de Halkbank Türkiye'nin çok önemli ve köklü markalarından bir tanesiydi. Kendilerinden gelen teklif de bana cazip geldi çünkü ciddi bir atılım içinde olan banka. Kamu bankası ama özel sektörün o dinamizmini, enerjisini içinde barındıran bir banka. 79 yıl dile kolay, çok köklü, Türkiye'nin her noktasına yayılmış ve ciddi bir geleneği olan, kurumsal bir geleneği olan marka. O açıdan bu 5 ayda önce bir markayı tanıma, anlama, sistemi anlama, sektörü daha yakından tanıma. Bankacılık sektörü çünkü gerçekten de çok dinamik bir sektör. Daha önce, yıllar önce ajans tarafında çalışırken birkaç tane banka müşterimiz vardı ama reklam veren tarafına geçince tabii önce bir sektörü anlıyor olmak lazım. Onu tanıyıp, yapıyı tanıyıp ve sonra da artık çok daha iyi bir noktaya getirmek için bankamız iletişim tarafında onun çalışmalarını başlattık. Oldukça yoğun bir 5 aydı. Şu anda da gayet güzel gidiyor. Şimdi yıllardır markalar tabii özel günlerde çalışmalar yapıyorlar. Sevgililer gününde sevgilinize işte şu hediyeyi alın diye birçok marka bunu bu şekilde kullanıyor. Ya da anneler gününde, işte babalar gününde hakeza öyle. Biz öncelikle Halkbank olarak bu tür günlerde insanları hani daha çok satış yapmaya teşvik etmekten ziyade gerçekten inledikleri değerleri vurgulamayı önemsiyoruz. Hakeza 14 Şubat Sevgililer Günü'nde de bir video yaptık. Bir reklam çalışması. Aslında reklam da değil, bir hikaye anlattık. Gerçek bir müşterimiz, bir zanaatkarımız, onun işine olan aşkını vurgulamıştık. Tamamen gerçek ve çok doğal görüntülerden oluşan bir videoydu. Orada vurguladığımız şey aslında işini aşkla yapan insanların bankasıyızdı. Çünkü biz şuna inanıyoruz. 79 yıllık tarihimizde çok büyük başarı hikayeleri var. Yani ufacık bir dükkandan işte holdingleşmiş ya da kendi küçük hayatına zenginlikler katmış insanlara faydalar sağlıyoruz. Bizim temel misyonumuz zaten halkın faydasını gözetmek. Sevgililer Günü bizim için işte işini aşkla yapmaktı. Anneler Günü'ne. Anneler Günü de bizim için aslında Sadece bir bankanın anneyle ilişkisi aslında kızlık soyadını sorma üzerine kurulu. Ama anneler bundan çok daha fazlası. Özellikle bireyler açısından, hepimiz açısından kendi annelerimizi düşündüğümüzde onlara olan sevgimizi daha iyi şekilde göstermek, onları tanıma noktasında daha çok çaba göstermek, bunu vurgulayalım istedik. Yani burada çok da bir ticari amaç değil, aslında hepimizin annelerimize olan sevgimizi, onlarla olan bağımızı tekrar hatırlatmak istedik. Çünkü Türkiye'yi bugünlere getiren asıl kişiler anneler, ebeveynlerimiz. O yüzden de bir anlamda onlara bir teşekkür, bir minnettarlık sunumu diye de düşünüyor olabiliriz. Halkla İlişkiler Ajansımız Grup 7'den gelen işte bu anne kızlık soyadı ile ilgili bir çalışma yapalım diye aslında güzel bir noktayı yakaladılar. Ama oradan sonra annelerimiz hakkında neler biliyoruz sorusu kendi içimizde de ekipçe bunu değerlendirirken bir şeyi fark ettik. Annelerimizi çok tanımıyoruz. İşte sevdiği renk nedir, yemek nedir? Çünkü annelerimiz çok fedakarlar. Ben kendi çocukluğumu düşünüyorum. İşte benim tuttuğum takımı tutar annem. İşte benim sevdiğim yemeği yapar annem. Televizyonda işte oturur izlerken küçükken benim sevdiğim diziyi izleriz. Yani bir çocuk olarak benim derken işte ablamın da benim de gibi. Onlardaki o fedakarlık aslında onları biraz daha tanımamıza engel oluyor. Çünkü onlar içlerindeki o kocaman sevgiyle sadece bizim için yaşıyorlar. Ama onların beğenilerine, onların isteklerine bunları tanıyıp gerçekten onlara uygun şekilde belki de işte hediye almak, ilgilerini çekmek gerekiyor. Temel içgörümüz buydu. Annemizi tanıyalım. Mesela anneler gününde ona işte ufak bir hediye almak değil de onu tanımak, onun beğenilerini bilmek, onun isteklerini bilmek ki genellikle daha çok zaman geçirmek oluyor annelerimizin beklentisi. Yani başka da bir beklentileri çok olmuyor. Biraz bunu vurgulayalım dedik. Ve bunu vurgulamak için de tabii kendi çocukluklarımızı hatırlayacağımız bir film kurgusu yaptık. Ya da prodüksiyonla çalışıyoruz ki çok başarılı işleri de vardı bundan önceki dönemlerde. Dönem çalışmaları daha çok 70'ler, 80'ler, bizim çocukluklarımız, işte şu an 30'larında olanlar, 40'larında olanlar, 20'lerinde olanların çocukluklarını hatırlayacak şekilde bir set ortamımız var. Bu nedenle oldukça büyük bir set çalışması. İşte 3-4 günlük bir çekim süremiz var. Çok fazla oyuncumuz var, kastımız var ve genellikle de tabii çocuklar ve anneler. Bir set ortamında çocukların olması harika bir şey. Çünkü neşe getiriyorlar. Ne yapacakları belli olmuyor. Çeşitli sürprizleri olabiliyor. Çok keyifli gidiyor. Umuyorum ki çok da iyi bir sonuç çıkacak.
O açıdan biz bayağı bir umutluyuz. Bu aslında entegre bir proje. Temeli, merkezi şu an çektiğimiz video. Yani reklam demiyorum özellikle çünkü burada da bir hikaye anlatımı söz konusu. Bu bir reklam değil aslında. Herkesin gönül rahatlığıyla benimseyip kolayca da paylaşacağı, hiç de çekinmeden paylaşacağı bir çalışma yapmak istiyoruz. O yüzden marka vurgusunu da çok yapmak gibi bir amacımız yok. Ve sadece işte televizyonda bir reklam çıkalım düşüncemiz yok. Önemli olan insanlar benimsesinler, paylaşsınlar. Burada da sosyal medya tabii öne çıkıyor. Sosyal medyada da filmimizi yayınlıyor olacağız. Bunun ötesine yine entegre biçimde çeşitli kanallarda ve başka mecralarda da destekleyici unsurlarımız olacak. Olabildiğince 360 derece iletişimin gereklerini yerine getirmeye çalıştık bu kurguda. Ama ağırlıklı olarak dijital platformlar, sosyal medya ve TV tarafında yürüyor olacak bu çalışmamız. Kesinlikle öyle. Yani son yıllara baktığınızda dünyada da böyle bir yaklaşım var. İnsanlar reklamlara zihinlerinde bir bariyer koyuyorlar. Çünkü reklam tamamen markaların kendini övdüğü, sadece iyi taraflarını gösterdiği çalışmalar. Ki hani tanımı gereği de bu böyle. Ama çok fazla reklama muhatap olduğu için hedef kitleler ister istemez de artık etkilenme sınırı oldukça zor bir duruma düşüyor. Bunu fark eden birçok marka da, ki özellikle yine bu sosyal medyanın gelişmesinde de burada büyük önem var. Kendi karakterlerini, değerlerini bir şekilde müşterilerine, tüketicilerine yansıtma çabası içine giriyorlar. Her markada yok bu ama dünya çapındaki belli başlı markalarda ki örneklerini yine biliyorsunuz, Goodvertising diye bir kavram mesela son bir iki yılda ortaya çıktı. Daha çok işte iyilik, ortak değerler, gerçek hikayeler, bunları ortaya çıkarmaya başladı dünya markaları. Halkbank olarak biz zaten 79 yıllık tarihimizde o kadar fazla ve kıymetli hikaye barındırıyoruz ki kendi içimizde. Önemli olan bu değerleri yakalayıp müşterilerimizle paylaşmak. Çünkü bizim temelinde bilinirlik değil, halka ne kadar yakın olduğumuzu anlatma mesajını vermeyi hedefliyoruz. Bu açıdan baktığınızda işte tabii ki ürün tanıtımlarımız olacak, tabii ki reklam çalışmalarımız devam ediyor olacak ama biraz daha hikaye anlatan, insanların duygularına hitap eden ve onlarla aramızdaki bağı kuvvetlendirmeye çalışan bir iletişim anlayışı içinde olacağız. Çünkü gerçekten de dediğimiz gibi dünya buraya gidiyor.
İnsanlar çok da rasyonel değiller, duygularıyla hareket ediyorlar. Ki bence bu güzel bir şey. Ve iyi bir iletişim çalışması insanları bir duygusal halden alıp başka bir duygusal hale getiren çalışmadır. Şahan Gökbakar'la çalışmalarımızda mesela mizah unsuru da buna dahil. Orada da bir duygu var. Bir mutluluk var. Bir gülümseme var. O da bir duygu iletişimi aslında. Ama mizah odaklı bir duygu iletişimi ki o çalışmaları devam edeceğiz tabii ki. Ama bu demek değil ki sürekli güldüren, espriler yapan bir markayız biz. Bu duygular içinde minnettarlık da var, sevgi de var, merhamet de var. Bizim temel amacımız duygu aktarımı, duygu paylaşımı müşterilerimizle, Türkiye'nin insanlarıyla. Bu tarafta mesela anneye olan minnet duygusu, annelerin kıymetini bilme duygusu, bunu işliyoruz. O nedenle daha ayrı bir çalışma yaptık ama Şahan Bey'le de aynı şekilde çok güzel çalışmalar yapıyor olacağız. Çok fazla hedef söylemiyorum. Bizim ana sloganımız halk ister, Halkbank yapar. Bu iddianın altını doldurduğumuzu anlatmak aslında iletişimde ulaşmak istediğimiz nokta. Yani insanlarda, Türkiye'de, halkımızda benim yanımda Halkbank bana yakın davranıyor, bana inanıyor, beni destekliyor. Zor zamanımda da, iyi zamanımda da yanımda Halkbank. Bu hissi onlara aktarabilirsek, onlara olan sevgimizi, saygımızı iyi aktarabilirsek hedefimize ulaştık demektir.